Şöyle bir tanesini de içine açayım. Çok sıcak. Asla yağ çekmiyor. Çok güzel. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. İki tane orta boy patates, şöyle birkaç dal e, maydanoz ve dereotu, e, tuzumuz, e, toz biberimiz, karabiberimiz, kimyonumuz, nişastamız ve bir tane yumurtamız. Şimdi ben bu patatesleri rendeleyip dereotu ve maydanozları rende doğrayıp geliyorum. Rendelediğimiz patateslerin suyunu iyice sıkıyoruz. Kurutabildiğiniz kadar kurutun suyunu. Yumurtasını kırıyoruz. Tuzunu, toz biberini, karabiberini, kimyonunu. Bunu siz kendi zevkinize göre az veya çok ekleyin. Oranları size ait. Ee, ben bir buçuk kaşığı tuz kullandım. Bir çay kaşığı e, toz biber, e, kaşığın ucuyla da kimyon ve karabiber. Üç yemek kaşığı dolu dolu da nişasta. Bunları iyice harmanlayacağız birbirlerine.
Şöyle küçük küçük parçalar aldığımız elimizde şöyle yuvarlak yapıyoruz. Isıttığımız yağ çok harlı ateş olmayacak. Yağ ısındıktan sonra orta ateşe alıyoruz. Bir elimizden diğer elimize böyle yaptığımızda kendi zaten yuvarlanıyor. Kızartırken de böyle çevire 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 her tarafı eşit şekilde kızarsın diye. Şöyle üzerinden gezdirin, kendiliğinden dönsün. Çıtır çıtır olsun. Bir tarafı kızarıp bir tarafı kalmasın. Ee, bu arada bana destek olmak için kanala abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz çok önemli. Videomun izlenmesini artırıyor, önerisini artırıyor. Yorumlarınız da keza öyle. Abone olarak da bin abone sayısına ulaşmama yardımcı olursanız çok memnun olurum. Hiç acele etmiyoruz. Orta ateşte iyice kızartıyoruz. Çocukların çok sevdiği patates topları, atıştırmalık. Herkesin evinde bulunabilecek malzemelerle. Şöyle bir tanesini de içine açayım. Çok sıcak. Asla yağ çekmiyor. Çok güzel. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.